Aşağıdakilerden hangisi bir ülkede nüfus sayımı sonucu ulaşılacak bir bilgi değildir? Ülkenin toplam nüfusu nüfus sayımı sonuçlarından elde edilir. Nüfusun cinsiyet durumu kadın erkek belirlenir. Nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı, hizmet sektöründeki oransal dağılım, tarım sektörü, inşaat gibi belirlenir. Nüfusun eğitim durumu belirlenir. Nüfusun etnik kökeni belirlenmez. Yani hangi etnik kökene bağlı olduğu bu tür sorular nüfus sayımında olmaz. Dolayısıyla belirlenmez. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi bir ülkenin yaşlı nüfuslu olduğuna kanıt olur? Nüfus yoğunluğunun fazla olması, burada yaşlılıkla ilgili, nüfusun yaş durumu ilgili herhangi bir belirti olmaz, kanıt olmaz. Çalışan nüfusun yaş ortalamasının yüksek olması, evet, bu kanıttır. Eğer genç nüfuslu olursa çalışan nüfusun yaş ortalaması düşük olur. Birincil ekonomik faaliyetlere çalışan nüfus oranının fazla olması, bu gelişmediğini gösterir. Dolayısıyla yaş nüfuslu olduğuna kanıt değil. Toplam nüfus içinde göçle gelenlerin az olması, burada göçmenlerle ilgili bilgi verir. Erkek nüfusun kadın nüfustan az olması cinsiyet durumu ile ilgilidir. Evet, yaşlı nüfuslu olması, çalışan nüfusun yaş ortalaması yüksek olması bir kanıttır. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi sanayisi gelişmiş bir ülkenin nüfus özelliği olamaz? Sanayisi gelişmiş. Nitelikli iş gücü ihtiyacı azdır. Evet, nitelikli iş gücü ihtiyacı fazladır. Dolayısıyla bu sanayisi gelişmiş bir ülkenin nüfus özelliği olamaz. Sanayi geliştiği için nitelikli iş gücüne ihtiyaç vardır. Çünkü kentsel nüfus oranı yüksektir. Evet, gelişmiş ülkenin nüfus özelliğidir. Üçüncül ekonomik faaliyetleri çalışan nüfus oranı fazladır. Hizmet sektörü özelliğidir. Doğum oranı düşüktür özelliğidir. Doğal faktörün nüfusun dağılışı üzerindeki etkisi azdır. Çünkü sanayisi geliştiğinden dolayı ülke gelişmiştir. Gelişmiş ülkelerde de doğal faktörün nüfus dağılışı üzerindeki etkisi az olur. Gelişmemiş ülkelerde fazla olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Genç nüfus oranı yüksek. Çalışma çağındaki nüfus içinde işsiz nüfus oranı fazla olan bir ülke için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, bu ülke gelişmemiş bir ülkedir. Gelişmemiş bir ülke olduğundan dolayı hangisi söylenemez diyor. Kalkınma durumunun düşük olduğu söylenir. Gelişmemiş. Bağımlı nüfus oranının fazla olduğu, genç bağımlı nüfus söylenir. Yaşlı nüfus oranının az olduğu söylenebilir. Nüfusa yönelik yatırımların yeterli olduğu, nüfusa yönelik yatırımların yeterli olduğu söylenemez. Gelişmiş ülkelerde nüfusa bağlı yatırımlar yeterli, ancak gelişmemiş ülkelerde yetersizdir. Bu söylenemez. Doğum oranlarının yüksek olduğu söylenebilir. Evet, doğru cevabımız D seçeneğidir.
Aşağıda bir ülkenin nüfusu ile ilgili bazı özellikler verilmiştir. Bunlardan hangileri nüfusun niteliksel özellikleri arasında sayılamaz? Nüfusun niteliksel. Okur yazar oranı azdır. Evet, nüfusun niteliksel özelliklerindendir. Okur yazar oranı yüksek olan yerler nitelik yüksek demektir. Çalışan nüfusun büyük bir bölümü birincil ekonomik faaliyetlerle uğraşmaktadır. Evet, bu da yine aynı şekilde söylenebilir. Eğer hizmet sektöründe çalışıyorsa nitelik yüksek demektir. Birincil ekonomik faaliyetler, tarım, hayvancılık gibi faaliyetlerdir. Kırsal nüfus oranı kentsel nüfus oranından fazladır. Bu da nüfusun niteliksel özellikleriyle ilgili. Ülkedeki toplam nüfus miktarı fazladır. Evet, burada nüfusun fazla olmasından bahsedilmiş, niteliğinden bahsedilmemiş. Nüfusun niteliksel özellikleri arasında sayılamayan burada yalnız 4'tür. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Nüfus özellikleriyle ilgili yargılarının hangileri yanlıştır? 1. Gelişmiş ülkelerde doğum ve ölüm oranları düşüktür. Doğru. Gelişmemiş ülkelerde daha fazla, gelişmiş ülkelerde doğum ve ölüm oranları düşük. 2. Nüfusun ikiye katlanma süresi gelişmiş ülkelerde uzun, az gelişmiş ülkelerde kısadır. Neden? Çünkü nüfusun ikiye katlanma süresi nüfus artış hızı ile ilgilidir. Nüfus artış hızı yüksekse ikiye katlanma süresi kısa ki gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı düşük olduğundan dolayı nüfusun ikiye katlanma süresi uzundur. Bu da doğru. 3. Nüfus artış hızının az olduğu ülkelerde iş gücüne duyulan ihtiyaç fazladır. Nüfus artış hızının, bu da doğru. Gelişmiş ülkelerde bu durum geçerli. 4. Gelişmekte olan ülkelerde beslenme ve sağlık hizmetlerinin iyileşmesi nüfus artış hızını azaltır demiş. Yanlış. Çünkü beslenme ve sağlık hizmetleri iyileşirse nüfus artışı daha fazla olur. Yanlış olan yalnız 4, doğru cevabımız B seçeneğidir. Sanayileşmeyle birlikte kırdan kente göçlerin artması kentleşme oranlarını artırmıştır. Haritadaki numaralanmış yerlerin hangisinde kentleşme oranı en yüksektir? Evet, gelişmiş olan bölgelerde kentleşme oranı yüksek olduğu için baktığımız zaman 3 Amerika Birleşik Devletleri kentleşme oranı yüksektir. 2 gelişmemiş ülkelerin olduğu bölge Afrika. 5 yine aynı şekilde gelişmemiş, kentleşme oranı düşük, kırsal nüfus oranı yüksek. 4 Güney Amerika. 1 Çin'in olduğu bölge kentleşme oranı düşük. Kentleşme oranı en yüksek olduğu yer burada 3 numaralı bölge Amerika Birleşik Devletleri gelişmiş olduğundan dolayı doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte bir ülkede bulunan 5 bölgenin kırsal ve kentsel nüfus oranları verilmiştir. Grafikteki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Toplam nüfus 3. bölgede en fazladır. Burada oranlar verildiği için toplam nüfusun ne kadar olduğunu bilemeyiz, söylenemez.
Verilen bölgelerin tamamında kırsal nüfus daha fazladır. Baktığımız zaman kentsel nüfusun fazla olduğu ikinci bölge var. Bu da söylenemez. Üçüncü bölgede kırsal nüfus oranı beşinci bölgeden fazladır. Üçüncü bölgeye bakıyoruz. Beşinci bölgeden kırsal nüfus oranı fazla değil. Söylenemez. Kırsal nüfus ile kentsel nüfus oranı arasındaki fark ikinci bölgede en azdır. Bakıyoruz en az olan ikinci bölge değil, dördüncü bölgedir. Söylenemez. Kentsel nüfus oranı en düşük olan bölge beşinci bölgedir. Baktığımız zaman evet en düşük olan beşinci bölge. Bu söylenebilir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi bir ülkede nüfus artış seyrini değiştiren olaylardan birisi değildir? Bebek ölümlerinin azaltılması değiştirir. Çünkü nüfus artışını artırır. Bebek ölümleri azaldığı için ölümler fazla olduğu zaman az artarken ölümler azalınca nüfus fazla artmaya başlar. Savaşlarda çok sayıda insan öldüğü için değiştirir. Sağlık hizmetlerinin iyileştirilmesiyle insan ölümü azaldığı için değiştirir. Kentleşme hızının yükselmesiyle nüfus artış hızı azaldığı için değiştirir. Mevsimlik iç göçler, evet iç göçler nüfus artış seyrini değiştirmez. Ülke içerisinde göçlerle ilgili olduğu için toplam nüfusta herhangi bir katkısı olmaz. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Batı Avrupa ülkelerinde nüfus artış hızı düşük, ortalama ömür uzundur. Bu durumun Batı Avrupa ülkelerinde aşağıdaki demografik durumlardan hangisi neden olması beklenmez? Çalışma çağındaki nüfusun azalmasına neden olur. Nüfus artışı düşük olduğu için. Yaşlı bağım nüfusun artması, nüfus artışı düşük, genç nüfus az olduğu için oran olarak yaşlı bağım nüfusu artar. Genç nüfus oranının azalması neden olur. Okur yazar oranının azalmasına neden olmaz. Çünkü okur yazar oranı ülkenin gelişmişliği ile ilgilidir. Çalışanların ortalama yaşlarının artması neden olur. Neden olmayan burada D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi nüfus artış oranının yüksek olduğu ülkelerin özelliklerinden birisi değildir? Nüfus artış oranı yüksek olduğu, yani gelişmemiş ülkelerin özelliklerinden biri değildir. Doğum oranı yüksektir. Doğru. Gelişmemiş ülkelerde doğum oranı yüksek, nüfus artışı yüksek. Kişi başına düşen gelir düşük, nüfus artışı yüksek, nüfus fazla olduğu için, gelişmemiş ülke olduğu için. Sanayileşme oranı yüksektir, yanlış, tam tersi. Sanayileşme oranı düşüktür. Sanayileşme oranı düşük olduğu için gelişmemiş demektir zaten. Yaş nüfus oranı azdır, doğru. Sağlık hizmetleri yetersizdir gelişmemiş ülkelerde. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir ülkede 10 yıl arayla yapılan iki nüfus sayımı karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisiyle ilgili daha doğru bilgi alınır? Mevsimlik göç hareketleri nüfus sayımlarından bu çıkmaz.
Yıllara göre nüfus artışı çok rahat bir şekilde bu öğrenilebilir. Çünkü 10 yıl arayla yapıldığı için yıllara göre ne kadar nüfus artışı olmuş belirlenebilir. Bebeklik çağındaki ölüm oranları nüfus sayımlarından çıkarılmaz. Nüfusla ilgili yatırımların imkan miktarı çıkarılmaz. Vergi veren kişi sayısı günümüzde çıkarılmaz. Evet, daha doğru bilgi alınabilecek olan nüfus artışıdır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda bazı sayım yıllarında toplam nüfus içerisinde okuryazar olmayan nüfus ile okuryazar olmayanlar arasında erkeklerin ve kadınların oranı yüzde olarak verilmiştir. Tablodan yararlanarak yargılarının hangilerine ulaşılamaz? 1. Okuryazar olmayan nüfus içinde erkek nüfus her dönem daha azdır. 42, 40, 34, 29, 1,1, 58, 60, 66, 71, 6,1 doğru. Her dönem az. Buna ulaşılır. 2. Okuryazar olmayan nüfus içinde kadın ve erkek nüfus oranları 1990 yılında birbirine daha yakındır. Oranlara baktığımız zaman 42, 58, 40, 60, 34, 66, 90 yılına bakıyoruz. 29, 71 en uzak. Dolayısıyla buna ulaşılamaz. Okuryazar olmayan erkek nüfus miktarı 2018 yılında 1950 yılından daha fazladır. 2018'e bakıyoruz. 1,1, 2 milyon 197 binin 1,1'i, 1950'de ise 11 milyon 997'nin %40'ı ki mümkün değil. Buna da ulaşılamaz. Yani daha fazladır. 1950 yılında daha fazladır 2018 yılına göre. Yanlış dolayısıyla. 4. Okuryazar olmayan nüfus 1990-2018 yıllar arasında azalmıştır. Bakıyoruz 90-2018 yıllar arasında azalmıştır. Doğru. Buna ulaşılır. Ulaşılamayan 2 ve 3 doğru cevabımız C seçeneğidir.